Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yapboz yapacağız. Nasıl bir yapbozmuş? Dinozorlu bir yapboz. Yeşil dinozor ve mavi dinozor var değil mi aşkım?
Evet.
Bakalım nasıl yapacağız? Çok parçalı yalnız. Bayağı bir parçalı. Bakalım nasıl yapacağız? Başlayalım bakalım.
Bunu bir yapacağım.
Eymen tek başına yapacak bu sefer. Bakalım kaç dakikada bitirecek?
Teyzem ne akışıya gelecek?
Artık ne istersen bakalım. Bitir de sen bir önce.
Bal.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu yapbozumuz yüz parça bugün yapacağımız yapboz.
Yüz.
Eymen'in ilk yüz parçalı yaptığı puzzle'ı bu olacak. Bakalım kaç dakikada bitecek. Başladı. Anneciğim maviyi bitirdin mi?
Evet.
Aferin sana.
Şimdi sonra istiyorum.
Hadi bakalım. Az kaldı. Eymen çok iyi gidiyorsun annem.
Şunu taksana.
Az kaldı. Hadi hadi bitecek. yüz parça bu. Bir daha bir daha söyleyelim de. Evet, yeşil dinozor da bitmek üzere. Çok az kaldı. Son parçalar. Yalnız çok güzel oluyor.
Hmm.
Keşke çerçeve olsa onu bir yere asabilsek böyle. Odandaki duvara çok güzel olurdu.
Nerede? Nerede bu?
Bitiyor. Son dört parça galiba. Hadi bakalım son parçayı koyuyoruz. Evet. Ve bitirdin anneciğim. Aferin sana. Aferin Eymen. Yoruldun mu?
Nerede ben?
Hadi bir öpücük gönderelim, kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Yorulduk.
Nerede?